Değerli izleyicilerimiz, koronavirüs ne zaman hayatımızdan defolup gidecek? Çünkü hepimiz bıktık. Bıktık. Evde kalmaktan, işe gidememekten, koronavirüs haberlerini okumaktan, koronavirüs haberlerini dinlemekten hepimiz bıktık. Ama asıl soru şu: ne zaman hayatımız normale dönecek? Şimdi bakın. Almanya'da salgın hastalıklarla mücadeleden sorumlu Robert Koch Enstitüsü var biliyorsunuz. Bunun başkanı bir açıklama yaptı. O açıklamaya geleceğim ve dedi ki şu tarihte dedi bu işin bitmesi lazım, bekliyoruz dedi. Bakın ben önce kendi öngörümü söyleyeyim. Sonra da başkanın yapmış olduğu açıklamayı, yani koronavirüsle ilgili açıklamayı sizlerle paylaşacağım. Bakın benim öngörüm şu. Koronavirüs en az 5 yıl boyunca daha hayatımızda kalmaya devam edecek. Çünkü insanda bu virüs. O ülkeden o ülkeye gidiyor, oradan taşınıyor, o köyden, o kasabadan, o evden, oradan, buradan virüs geziyor. Mutasyon dediler. Değiştiriyor, kabuk değiştiriyor. Yani dinamik bir şey, hani sabit bir şey değil. Bu dersin, kalem dersin. Bu kalemi yok edecek bir önlem alırsın. Ama kalem bir gün silgi oluyor, bir gün kalem tıraş oluyor. Bir gün defter oluyor bu. Yeniden mücadele ediyor vücutlar bununla. Şimdi böyle bir şey bugünden yarın sabaha bitmez. Bu bir. İkincisi, bu işin çözümü olarak bize ne anlattılar bilim insanları? Aşı dediler değil mi arkadaşlar? Aşılar da çözüm değil. Aşı olan da koronavirüse yakalanmıyor mu kardeşim? Aşı olan da hayatını kaybetmiyor mu? Şimdi soru şu. İnsanoğlu hala koronavirüsün öyle 2-3 ayda biteceğine mi inanıyor? Bu bir. İki, insanoğlu mu şu anda galip yoksa koronavirüs mü galip? Yoksa maç devam mı ediyor? Bana soracak olursanız maç devam ediyor. Koronavirüs 3-0 önde. Aşı dediler. İnsanoğlu, herkes sevindi. Yani sahaya en güzel, en iyi oynayan, futbol oynayan Messi'yi sürdüler. Ama Messi de bir şey yapamadı gibi. Bu iş öyle bir ayda, bir yılda falan bitmeyecek arkadaşlar. Onun için gerçekçi olmamız gerekiyor. Ama Robert Koch Enstitüsü Başkanı Lothar Wieler bir açıklama yapıyor, şunu söylüyor.
Berlin'de bir basın toplantısı düzenliyor. Virüsün ortaya çıkmasından bu yana Almanya'da yaklaşık 3 milyon 350 bin vaka tespit edildiğini hatırlatarak virüs sınır tanımıyor. Salgın ile mücadele ancak tüm dünyada kontrol altına alınması durumunda başarılı olur. Tüm dünyada diyor. Bakın başkan söylüyor bunu. Almanya'da koronavirüsle ilgili en yetkili merciğin başkanı. Yani sarı çizmeli Mehmet Ağa değil konuşan. Bakın. Tüm dünyada diyor değil mi? Peki. Afrika ülkelerindeki durumdan haberdar mısınız? Bangladeş'ten, Filipinler'den haberdar mısınız? Hindistan'dan haberdar mısınız? Söylediğim coğrafyalar milyarlarca insanın yaşamış olduğu yerler. Bunlarda koronavirüs daha yeni başlıyor. Bugüne kadar Avrupa'da falan olan reklam, daha filme geçmedik. Daha yeni filme geçiliyor arkadaşlar. Olay yeni başlıyor. Hindistan yanıyor. Ölenleri, koronavirüsten ölenleri yakmaya yer yok, odun yok. Parklardaki ağaçları kesip arkadaşlar ölüleri yakıyorlar. Bir ölü yaklaşık 6 saatte yanıyormuş. O parklardaki ağaçları kesip odunu atıyorlar. Bu haldeyken bu iş öyle bitmez. Bakın devam ediyor. Covid-19 için geliştirilen aşıların virüsü ortadan kaldırmasa bile durumun daha da kötüye gitmesini önleyeceğini belirten başkan, Almanya'da çok aşı yapıldığına ancak yine de aşı yapılması gereken pek çok insanın olduğuna da dikkat çekiyor. Başkan, salgının 2022 yılı sonuna kadar süreceğini tahmin ediyoruz diyor. Ben başkana katılmıyorum. 2022 yılının sonuna kadar değil, bu iş arkadaşlar 2025'e kadar Allah'ın emri devam edecek. Göreceksiniz. İnşallah yanılırım, yarın sabah biter. Arkadaşlar aşı diyorlar. Afrika ülkelerinden bir tane ülkeye aşı satmadılar bunlar. Bu çıkıyorlar ya, insan hakları diyorlar, demokrasi diyorlar. Müttefiyiz diyorlar ya falan. Aşı savaşı var. Avrupa Birliği kendi ülkeleri, kendi ülkeleri arasında bile savaş var. Aşı savaşı var. Afrika'nın hangi ülkesi aşı aldı? Aşı yok, para yok bu adamlarda zaten satmazlar da, aşı yok. Yani parayı getirip masaya koysan bile zor alırsın. Niye? Önce diyor ben diyor yani. Haklı adam. Önce ben diyor, benim vatandaşım diyor. Aşı, başkan diyor ki 2022'nin sonunda biter. Nereye bitiyor kardeşim? Rüya mı görüyorsun sen? Hayal mi kuruyorsun? Aşı yok, aşı. Yani aşı vardı da Afrika'nın bilmem ne ülkesindeki adam mı vurdurmadı?
Afrika'da falan gelişmemiş ülkelerde istatistik falan yok arkadaşlar. Kimin öldüğü belli değil. Kim kime dumduma, hepsi karambol. Bam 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 ölüyorlar. Kalp krizi diyor, bilmem ne diyor. Koronadan bile haberi yok. Bakın öyle ülkeler var ki insanların çoğu hala korona diye bir şey bilmiyor. Haberi yok. O kadar fakir ülkeler var ki sanmayın arkadaşlar, hayat sadece bizim yaşadığımız hayat. Hani tuşlu telefona devam ediyorlar. Hayatında akıllı telefon görmemiş, YouTube'u bilmiyor, bizi bilmiyor. Bunun gibi bir şey. Onun için aşı dediler, işi bitecek dediler 6 ayda. 6 ayda daha aşıyı yapamadılar, bu şey yapamadılar, üretemediler, dağıtamadılar. Şimdi 2022 diyorlar. İnanıyor muyuz? Ben inanmıyorum. Hele bu koronavirüsle ilgili siyasetçilerin söylediğine inanmıyorum ben. Hangi siyasetçi olursa olsun. Çünkü bugün başka bir şey söylüyorlar. Yarın sabah diyorlar ya pardon kusura bakmayın. Pardon da demiyorlar. Başka şey konuşuyorlar. Arkadaşlar, koronavirüsle ilgili hastalara geçen yıl verilen ilaçların hiçbiri şu anda kullanılmıyor. Niye? O zamanki insanlara deneme yanılma yaptılar. Madem ilaçsa o, niye şimdi o ilaçları vermiyorsun? Şimdi başka ilaçlar var. Hani yeni geliştirilen ilaçlar falan değil, mevcut ilaçlardı bunlar ama aa o değilmiş diyorlar. Dur arkadaş diyor ya, tamam verdik, al diyor, şu ilacı kullan sen artık diyor. İnsan sağlığı dünyada şu anda çok ucuz. Çok ucuz. İlaç veriyorsun, ilaç. Aşının yan etkisini kimse bilmiyor. İlacın yan etkisini kimse bilmiyor. İnsanlar kaderini bu siyasetçilerin eline terk etmişler. Bu kadar. Hani gerçekten kaderimiz siyasetçilerin elinde. Ya tamam ülkeyi yönet, parayı yönet, onu yönet, bunu yönet de benim kendi sağlığımı yönetme. Benim sağlığımı yönetme. Ben kendim karar vereyim. Sen ortaya koy de ki bu iyi, bu kötü, bu bilmem ne, karar verdi. Öyle bir şey de yok. Şimdi bir soru daha. Bu Çin aşısı ile ilgili. Çin aşısı ile ilgili hiç siz gazetelerde bir istatistik, bir araştırma sonucu duydunuz, gördünüz mü? Merak ediyorum. Bilen varsa, duyan varsa lütfen yazsınlar. Rica ediyorum. Arkadaşlar, yeryüzündeki milyarlarca insan şu anda birileri tarafından kobay olarak kullanılıyor. Kobay. İnsanoğlu şu anda kobay. Deneme yanılma yapıyorlar. Yazboz tahtası gibi insanlar. İşte duyuyoruz, görüyoruz haberlerde. Bazı insanların aşı nedeniyle öldüğü söyleniyor, iddia ediliyor. Bilim insanları da diyor ki herhangi bir araştırma yok, ispatlayamayız. Ulan neyi bekliyorsun sen? İnsanlar ölmeye devam ediyor. Araştır o zaman. Ben bilim insanı mıyım kardeşim? Ben mi araştıracağım? Siyasetçiler bilim insanlarına diyecek ki araştırın kardeşim. Gerekirse aşı vurdurmayı durduracaklar.
Geçen gün arkadaşlar sizinle bir haber paylaştım. BioNTech aşısının 1 milyonda 5 kişide pıhtılaşmaya neden olduğu yönde bir iddia diye. Yüz binlerce kişi izledi bunu. Facebook'ta, Instagram'da, orada burada her yerde paylaşıldı. Ve altına yazılan yorumlar acayip. İnsanlarda büyük korku var. İnsanlar güvenmiyor. Bunları yazmışlar. Değerli izleyicilerimiz, yeri gelmişken söyleyeyim. Emekli TV'ye her konuda Facebook ve Instagram hesabımızı takip ederek ulaşabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar daha fazla insana ulaşmamız için sizlerden bir ricam var. Lütfen bu yayınları beğenip yorum yapın. Daha fazla insana ulaşıyoruz. Abone olmadıysanız da mutlaka Emekli TV'ye abone olmanızı rica ediyorum. Çünkü biz burada insanları bilinçlendirmeye, dünyada ne olup bitiyor farklı gözle baktırmaya çalışıyoruz. Mesela diyeceksiniz ki ne yapıyorsunuz? Peki. Almanya'dan örnek vereyim. Almanya'da bir tane medya kuruluşunun bu koronavirüsle ilgili ya da aşılarla ilgili olumsuz bir haber yaptığını ya da bir iddiayı ortaya attığını duydunuz, gördünüz mü? Yoksa hepsi alkış mı yapıyorlar? Şakşakçılık mı yapıyorlar? Ya hiç kimse kardeşim ya bu aşıyla ilgili ya da şeyle ilgili ben aşı iyi ya da kötü demiyorum. Ben bilmem. Ama eleştirel bir gözle baktığım zaman ya Almanya'da bir kişi çıkıp desin ki ya aşıyla ilgili şöyle olumsuz bir durum var. Bir tane haber yapsınlar. Yok kardeşim yok. Yapamıyorlar. Bak yapamıyorlar. Yapmıyorlar demiyorum, yapamıyorlar. Onun için bir farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz. Sizlerden ricam lütfen bizi destekleyin. Yani bir beğeni, bir abone olmak, bir katıl tuşuna basmak sanıyorum hiçbir şey değil. Rica ediyorum sizlerden.